MARMARASOL Organik Gübre'den herkese merhabalar arkadaşlar. Şu anda Edirne Keşan Akçeşme köyündeyiz. Mustafa Bey'in karpuz tarlasındayız. Kendisi bizim üç dört senelik müşterimiz arkadaşlar. Devamlı müşterilerimizdendir. Bu karpuz tarlası benim ilk çektiğim, şahsen ilk çektiğim karpuz tarlası. Burada arkadaşlar MARMARASOL granül taban gübremizi kullandık. otuz beş kilogram kadar. Bir miktar da sülfat kullanmış çiftçimiz. Bugün de MARMARASOL mikrobiyal sıvı gübremizi damlamadan vereceğiz. Karpuzumuzun arkadaşlar taban olarak ve sürgün yaprak genişliği olarak gerçekten güzel. Şöyle aşağı eğildiğimiz zaman yapraklarımızda herhangi bir noksanlık, hastalık bulunmuyor arkadaşlar. Gayet güzel. Böyle bakın e, sürgünlerini uzatarak devam ediyor. Tarlamızda nizami şekilde gördüğünüz gibi herhangi bir noksanlığı bulunmuyor. Şimdi dediğim gibi e, kökten uygulama yapacağız. MARMARASOL mikrobiyal sıvı gübreyi on beş yirmi günde bir bunu vereceğiz. E, ve sonuçlarını yine size göstereceğim arkadaşlar. Granül taban gübremizin karpuzdaki etkisini e, gösterdim. Mikrobiyal sıvı gübre uygulamamızı yaptıktan sonra bunun sonucunu yine sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Çiftçimize bereketli olsun. Herkese hayırlı